Merhaba sevgili öğrenciler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize başarılar dileyerek bu videomuzda yine Okyanus Yayınları Master serisinden bir ürünü sekizinci sınıf Master Türkçe Soru Bankası'nı tanıtmış olacağız. Önceki L G S dönemlerinde ve bu eğitim sezonunda e, yine Türkçe soru bankaları içerisinde en fazla talep edilen soru bankalarından birisiydi. Okyanus Yayınları'nın Classmate, Premaster ve Master şeklinde üç farklı tür soru bankası var biliyorsunuz. Zorluk seviyesi olarak Master soru bankaları daha zor sorulardan oluşuyor. Türkçe Master Soru Bankası'nın içeriğine geçtiğimizde biraz daha zor seviye sorular içeriyor. Beceri temelli sözel mantık muhakeme soruları, görsel grafik ve tablo yorumlama, okuma ve anlama becerilerini geliştirmeye yönelik bu yetenek kaz-, yeteneği kazandıracak türden üst düzey sorular içeriyor. Toplam iki yüz kırk yedi sayfa video çözümlü çözümlere akıllı öğretim nokta com'dan erişebilirsiniz. Şimdi dilerseniz içeriğine geçelim, biraz daha detaylı incelemiş olalım. Işığımızı da az arttıralım. Türkçe sözcükte anlam ve özellikleri bulmaca tarzı bir soruyla başlıyor. Sorular ne dedik? L G S uyumlu, L G S M E B örnek soru, yayınlanmış örnek sorular ayarında. Aşağıda mesela şu soruyu okuyalım. Aşağıda vermek sözcüğünün anlamlarından bazılarının bulunduğu bir bulmaca verilmiştir. Buna göre vermek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bulmacada verilen anlamlarından biriyle kullanılmamıştır? Önce bulmaca içerisinde bu anlamları buluyoruz. Sonra hangisi kullanılmamıştır? Doğru cevabı işaretliyoruz. Diğer konuya geçtik. Deyimler, atasözleri ve özdeyişler. Cümlede anlam. Mesela şurada Gülce sosyal medya hesabında farklı kişilere ait şu paylaşımları görmüştür. Cem, Eren, Funda ve Fatma. Buna göre kişilerden hangilerinin paylaştığı cümleler anlamca birbirine en yakındır? Bakalım. Cem ne demiş? Hedefine ulaşmak isteyen insan hedefinden daha ötesini nişan almalıdır. Eren, en yükseğe erişmek isteyen kişi işe en aşağıdan başlamak zorundadır. Funda, insan yönünü değiştirmediği müddetçe istediği yere eninde sonunda varır. Fatma, ağaca çıkmak istiyorsanız yıldızlara tırmanmayı hedefleyin ki ağaca tırmanabilirsiniz şeklinde bir soru. Yine burada cümlede anlam ilk yardım hayat kurtarır. Bu bilgilendirme grafiğinden numaralanmış bölümlerin hangisinde öznel bir yargıya yer verilmiştir? bir numara, iki, üç, dört. Grafiği ve içeriği okuyup soruyu cevaplandırıyoruz.
Paragraf, paragrafın anlamı ve yorumu ve ilerleyen sayfalarda sözel mantık, e, muhakeme, görsel okuma soruları geliyor. E, L G S'de yine en çok e, soru tiplerinin çıktığı. Hemen onlara da bakalım. Sözel mantık, muhakeme ve görsel okuma. Burada mesela bir soru var. Teknolojiyle gelen hastalıklar, e, gelen e-hastalıklar. Buna göre dört tane aşağıda e, bilgilendirme verilmiş. Davranışlardan hangileri e-hastalık olarak nitelendirilebilir? Bu görsele göre soruyu cevaplıyoruz. Bu şekilde görsel mantık, muhakeme ve görsel okuma soruları oldukça fazla. Mesela şurada deprem anında ve sonrasında yapılması gerekenlerle ilgili bir e, görselimiz var. Deprem anında kesinlikle panik yapmayın. Deprem esnasında merdivenlere ya da çıkışlara doğru koşmayın şeklinde. Aşağıda bazı kişilerin deprem anında ve sonrasında yaptıkları ile ilgili bilgi verilmiştir. Sena, Selim, Ceren, Çağrı. Buna göre kişilerden hangisi deprem anında ve sonrasında yapılması gerekenlere uygun hareket etmemiştir? Şeklinde bir soru. Sevgili öğrenciler, L G S sınavı hazırlığında dediğim gibi Türkçe Soru Bankası, Master Soru Bankası yine en fazla talep edilen, ilgi gören, beğenilen, önerilen soru bankalarından birisiydi. Yine önümüzdeki sezonda da yine en çok e, talep edilecek soru bankası olacak. Sonraki videolarımızda yine yayın evlerinin en yeni, güncel ve önceki L G S dönemlerinde en çok beğenilen ürünleri tanıtmaya devam edeceğiz. Yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.